Merhabalar arkadaşlar, ben Yahya Akyol. Bu videoda sizlere Zenfone 3'te uzun pozlamalı nasıl fotoğraf çekilir onu göstereceğim. Şimdi şunu belirteyim öncelikle arkadaşlar, bu diğer manuel modlu telefonlar için de geçerli olacaktır. Sadece Zenfone 3'e has özel bir şey değil. Bir ikincisi, uzun pozlama fotoğraf çekilirken arkadaşlar kesinlikle telefonun sabitlenmesi gerekiyor. Tripod lazım aslında fakat şu an için bende yok. Pencerenin kenarına bir şekilde durdurdum. Şimdi fotoğrafımızı çekmeye başlayabiliriz arkadaşlar. Şu an en üstte renk sıcaklığını görüyorsunuz. Burada 4500 ile 5000 arası gün ışığı demek arkadaşlar. Bizim için yeterli olacaktır 4500. Daha sonra ISO var arkadaşlar. Burada şöyle bir durum var. Şimdi bunu artıralım mesela. Bunu artırdıkça fotoğraf parlamaya başlar. Fakat artırdıkça kumlanma da artar. Yani biz kumlanma olmaması için, fotoğrafın daha net olması için minimum seviyelerde tutmak isteriz. Ya 50 ya da 100 seçeneğini seçebilirsiniz. Şimdilik 50'de kalsın. Sonra mesafeye göre arkadaşlar odak uzaklığınızı belirlemeniz lazım. Burada da biz uzun bir mesafede fotoğraf çekeceğimiz için şu an en üstte zaten yine orada bırakıyoruz. Ve pozlama süresini belirleyeceğiz en son. Şimdilik bir 16 saniyede çekelim. Sonra daha da aşağı seviyeye çekip farklara bakabiliriz. Gökyüzü de görünsün istiyorum ben. Şimdilik fotoğrafımızı çekmeye başlayalım. Şu güzelliği gördüm arkadaşlar. Bu alt tarafta saniye yazıyor. Kalan saniye var. Yani bu G4'te yok. Benim çok hoşuma gitti açıkçası. Ve fotoğrafımız şimdi hazır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok aydınlık bir gökyüzü var fotoğrafta ve bina da gayet parlak bir şekilde karşıdaki lamba vuran bina, sol taraftaki binada yine balkonlar vesaire parlak bir şekilde bizleri karşılıyor. Şimdi biraz düşürelim arkadaşlar. Bu arada size havayı da göstereyim şöyle. Gayet karanlık bir ortamdayız. Şimdi arkadaşlar pozlama süresini düşürüp de bir tane fotoğraf çekelim. Farkı görmenizi istiyorum. Diyelim ki 3 saniye. Gökyüzüne bakın ve soldaki binaya bakın lütfen. Farkı çok daha iyi anlayacaksınız. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip paylaşırsanız da mutlu olurum.
PremiumBeat.com.